Herkese merhaba arkadaşlar. Seri RL devresiyle devam ediyoruz. Daha önceki çözdüğümüz RL devrelerinde bobinleri saf olarak kabul etmiştik. Fakat şu an saf bobin değil de bobinlerin içerisindeki ohmik direnci de devreye katarak çözüm yapacağız. Şimdi devreyi hemen inceleyelim. İncelemeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Buradan gerilim kaynağına bağlı olan direnç üzerine düşen gerilim UR olacaktır. Bobin üzerine düşen gerilim ise UB olacak şekilde gösterelim. Şuraya UR diyelim. Şuraya da UB diyelim. Şimdi bu devremizi arkadaşlar vektör diyagramı üzerinde gösterelim. Şu şekilde akımı gösterirsek eğer. Evet arkadaşlar, şimdi UR'yi çizelim. UR dediğimiz ne? Bizim direnç üzerindeki gerilim. Direnç üzerindeki gerilim ve akım arkadaşlar aynı faz üzerinde olduğu için akımla çakışık bir şekilde çizeceğiz. Onu da gösterelim. Bu da bizim UR değerimiz oluyor. Şimdi UB'yi çizeceğimiz zaman bir önceki sorularda saf bobin aldığımız için 90 derece çiziyorduk. Fakat bunun içerisinde bir de direnci dikkate aldığımız için artık UB'yi 90 derece çizmeyeceğiz. 90 dereceden daha düşük bir açıyla göstereceğiz. Onu da gösterelim. Bu da UB değerimiz olsun. Bunu çizdikten sonra arkadaşlar şuradan çizeceğimiz değer de bizim U değerine eşit olacaktır arkadaşlar. Şuradaki açı da yine bizim ne oluyor arkadaşlar? Sistemin açısı oluyor. Doğru mu? Sistemin açısı. Teta ile gösterdiğimiz sistemin açısı oluyor. Şimdi UB kısmını incelediğimiz zaman şöyle UB kısmından şöyle çizelim. Bir tane de şu şekilde çizelim. Şurada göstereceğimiz değer, bir de şurada göstereceğimiz bir değer olacaktır. Burada gösterdiğimiz değer arkadaşlar ne olacaktır? Bu RB değeri değil mi? Yani şuraya etki eden RB'dir. Çünkü biz dedik ya içerisindeki ohmik dirençler akım ve gerilim arasında bir faz farkı oluşturmuyor. O halde burası ne olacaktır arkadaşlar? UB çarpı kosinüs alfa. Şuradaki açıya da alfa dersek eğer buradaki değer de UB çarpı kosinüs alfa olacaktır. Şu kısma ne diyeceğiz arkadaşlar? UB çarpı sinüs alfa diyeceğiz. Şuraya B koymamızın sebebi bobinin olduğunu belirtmek içindir. Şimdi şuraya baktığımız zaman buraya ne dedik? XB'nin etki ettiği yer diyeceğiz. Şuraya baktığımız zaman da arkadaşlar RB'nin etki ettiği yer olacaktır. Mantıken de doğru değil mi? Yani içerisindeki ohmik direnç kosinüsü taraf yani akımla üst üste gelecektir. XB'nin etki ettiği yer ise akımla 90 derecelik bir açı edecektir. Fakat tabii ki saf olmadığı için her ikisini de bu şekilde göstermek zorundayız. O halde şuraya A noktası, şuraya B noktası, şuraya C noktası dersek eğer buradan AC'nin karesi eşittir CB'nin karesi artı AB'nin karesi değil midir arkadaşlar? Değil mi? Onu görebiliyoruz şuradaki üçgenden. ABC üçgenindeki Pisagor bağıntısından Baktığımız zaman AC'nin karesi eşittir AB'nin karesi artı BC'nin karesi diyebiliriz. AC dediğimiz yer nere oluyor? U oluyor. U'nun karesi. AB dediğimiz yerde şu kısım olduğuna göre UR artı UB çarpı kosinüs alfa karesi artı BC dediğimiz yerde UB çarpı sinüs alfanın karesi olarak gösterebiliriz. Buradan işlemler yaptıktan sonra arkadaşlar ne yazacağız? Kosinüs alfayı bulmak istersek. Neden buluyoruz? Çünkü bobinin güç katsayısını bu şekilde bulacağız. Buradan da arkadaşlar U kare eksi UR kare eksi UB kare bölü 2UR çarpı UB diyeceğiz. Arkadaşlar bu bobinin güç katsayısı oluyor. Bunu unutmayın. Şimdi daha sonra gelelim bobinin empedansını bulalım. Ne diyeceğiz? ZB diyeceğiz. Yani bobinin empedansı. O zaman bir gerilim ve bir akım, değil mi? Gerilimi akıma bölerek buluyorduk. O halde ZB'yi bulmamız için ZB üzerindeki empedansa düşen gerilimde ne olacaktır? UB olacaktır. Empedans dediğimiz zaten direnç ve endüktif reaktansın beraber bulduğumuz, değil mi? Karıştırmayalım bu ifadeleri de. O zaman ZB üzerine düşen gerilim komple ne oluyor? UB oluyor. Direnç için yazarsak zaten direncin üzerine düşen gerilim belli. UR bölü I akımı olacaktır. Akımlara bir harflendirme vermiyoruz. Çünkü seri bir devrede akım her yerde eşittir arkadaşlar. Şimdi gelip sistemin güç katsayısına bakalım. Şimdi sistemin güç katsayısına bakarken arkadaşlar şöyle şu üçgenden baktığımız zaman ne olur arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüs. Yani komşu dediğimiz yer AB, hipotenüs dediğimiz yerde AC'dir. O halde kosinüs teta eşittir komşu AB, hipotenüs de AC'dir dedik. Eşittir. AB'ye ne demiştik? UR artı UB çarpı kosinüs alfa bölü AC dediğimiz yerde U oluyor. Bu da arkadaşlar sistemin güç katsayısı oluyor. Tamam mı? Karıştırmayın bunları birbirlerine. Şimdi gelip bobin içerisindeki iç direnci inceleyelim. RB diyeceğiz ona da. Doğru mu? Bobinin direncini göstermek, belirtmek için. O halde RB'ye bir gerilim ve bir akım. Zaten akımda sıkıntımız yok. Her yerde eşit olduğu için I yazıyoruz. Yalnız RB'ye düşen gerilim UB midir? Değildir. O zaman RB üzerine düşen gerilim neydi arkadaşlar? Çarpı kosinüs alfa diyeceğiz. Şaşırmayın. O halde şurada bakalım. UB bölü I neye eşit arkadaşlar? Şurada bulmuştuk. ZB'ye eşit. O halde direkt ZB çarpı kosinüs alfa diyebiliriz. Peki XB için ne deriz?
O da yine UB bölü I ama UB'nin tamamı değil. O da sinüslü kısım olan yerdir. Yine aynı şekilde şuraya ZB dersek ZB çarpı sinüs alfa diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da gösterdikten sonra güçlerine bakalım. Güçleri nasıl olur? P eşittir I kare çarpı R diyelim. Bu dirençteki harcanan güçtü. Bir de iç direnç var. O da yine I kare çarpı RB diyeceğiz. Buradan I kare parantezini alırsak eğer R artı RB olarak söyleyebiliriz. Bu bizim devremizde harcanan gücü verecektir arkadaşlar. I'lar yine aynı sabit olduğu için I kare dememiz yeterlidir. Yine aynı şekilde sistemde harcanan gücü nasıl buluruz arkadaşlar? U çarpı I çarpı kosinüs teta'dan bulabiliriz. Bobindeki harcanan gücü nasıl buluruz? Şimdi bobin içerisinden geçen bir I akımı var. Oradaki bir gerilim var ama hangi gerilim? Bobine düşen gerilim. Tamam ama hangi kısmına arkadaşlar? Direnç kısmına düşen, yani kosinüs alfa diyebiliriz. Bu da bobinde harcanan gücü verecektir arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Yani gördüğünüz üzere aynı mantık üzerinden yürüyerek bunları çıkardık. Yani baktığımız zaman zaten içerisindeki iç direnç tabii ki akımla çakışık halde olduğu için burada olacak. Burada XB de akımdan 90 derece geride olduğu için sinüs tarafında olacaktır arkadaşlar. Bununla ilgili bir soru da çözeceğiz inşallah. Ondan sonra bu konuyu bitireceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.